Herkese merhabalar. %100 Sekiro serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. En son oğlu kestik. Şu oğlu kestik. Ondan sonra gittik bir sürü diyalog yaptık. Diğer gizli sonlar için gereken şeyleri hallettik. Bir tanesini hallettik. Diğeri için de işte mecbur geçmişe gidip oğlu kesmemiz gerekecek bir daha. Şimdi zaten onu yapacağız. Şimdi şuraya pray diyelim. Bakın yine Hirata Estate'e geldik. Ya buralar harbiden çok zor. Ya buralar birazcık değişti. Birkaç mini boss geldi. Bakın şu mini boss. Şu an odaklanmıyor. Bu mini boss'la kapıştık daha önceden ama bunda ekstra bir numara daha var. Islık çaldığında etrafa kurtlar geliyor. Yani ıslık çalmasını engelleyin. Ya ben o yüzden şuriken aldım. Belki uzağındaysa şurikeni atıp animasyonunu engellerim. O şekilde de kurtları çağırmaz. Kurtlar gelirse de şurikenlerle halledin. Şurada hemen şu duvarın arkasında şurada bir tane ağaç var. Oraya ip atabiliyoruz. Ya bu herif yanlış hatırlamıyorsam size ağaçtayken size bir şeyler fırlatabilir ama kurtlar bir şey yapamaz. Böyle daraldığınızda ağaca çıkıp kurtları oradan öldürmeyi deneyebilirsiniz. Şimdi yani gider gitmez galiba yanlış hatırlamıyorsam direkt ıslık çalmaya çalışacak. O yüzden hemen dalalım üstüne.
ほう、話が 違うな。
Evet bakın tam çalıyordu.
お主、何故生きている。まあいい。始末すれば、つじつまも合うというものよ。
Of az daha çalıyordu yine. Oha! Bakın çalıyordu. Şurikenle engelledim onu. Hop. Mikiri'yi de attım. Gel şimdi. Şu alevlere dikkat bu arada etraftaki. Çok fena can götürüyor onlar. Mikiri. Aynen. Şöyle bir sweep'ten kaçalım. Hop. Bir tane daha Mikiri. Hadi öldü ölecek artık. Hoppa. Temiz. Güzel bir preybilimiz oldu. Şimdi kim gördü beni? Şu adam gördü değil mi? Şimdi bir kaçış yapacağız burada işte. Bakın orada bir sürü adam var. Dev mev var. Şunu bir öldürmeyi... Şimdi kaçacağım işte. Burası çok sıkıntı burası. Bakın şöyle koşun. Şunu alın hemen. Hemen hemen hemen. Çabuk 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 artık çabuk. Çok güzel oldu o. Temiz oldu gerçekten.
Şimdi şöyle bir şey denesek. Hadi oğlum. İşte bu be. <laughs> Ha, bağır bağır. Gel hadi vur yiyorsa. Tamamdır. Şimdi işte burası da çok zor. Yok. Çok yanlış yaptım. Çok yanlış yaptım. Pardon. Şunu alıyoruz. Dinlenelim bir daha. Şunu öldürelim yine de. Şimdi başka bir yerden gideceğiz. Şuradan gideceğiz. Ama buradan düz gidersek direkt bizi görürler. O yüzden nerede o? Ha, şurada. Şimdi bunu basıyoruz. Şuraya çıkıyoruz. Sonra eğiliyoruz. Bakın çatıda 3 tane o morludan var. Bunların ne kadar güçlü olduğunu hepimiz biliyoruz. Şimdi şu yürüyecek. Aynen. Şimdi şöyle bir şey deneyeceğim. Yok, burası değil. Şu ninjutsu'yu alıp Blood Smoke yapacağım. Sonra o arkadaki demin yürümeye başlayanı öldüreceğim gizlice. Sonra bu smoke'u aktif edeceğim. Sonra öbürünü de arkalayacağım. Çok çakal bir şey deneyeceğim. Olursa çok güzel olur. Bakın yine gizliye girdi. Şimdi de şunu puppeteer yapıp işte bu be. <laughs> Şeyi unuttum. Bırak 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 bırak. Şunu bir firecracker alalım da şuraya. Malum kalabalık. Şu an benim morlu üstteki morluyla kapışıyor muhtemelen. Evet, aynen de öyle oluyormuş. Şunu alalım. Lan hangisi benden? Ha. Şöyle bir şey deneyeyim mi? Şunu Mortal Draw yapalım bakın. Şöyle at gibi damage verelim ondan sonra. Bir perilik canım var ha. Ha, yürü git. Tamam, o da öldü. Uf, çok temiz oldu. Ya işte burada şöyle bir sıkıntı var. Şu ileride yine mini boss var. Yani ölürsek bunlarla yine uğraşmamız gerekecek. Burada bir item kaçırmış olabilirim. Şu evin içinde olabilir. Şuranın içinde.
Burada adam yok. Yok, burada değil. Neredeymiş? Şurada da yok. Aldık mı onu yoksa ya? Neredesin lan? Ya notunu almışım itemin, itemi bulamıyorum. Belki de aldık onu ya. Sanki buradaydı. Neyse, item de şuydu bu arada. Buydu. Adamantite Scrap var ya. Belki de aldık, hatırlamıyorum ama almadıysak oydu. Şimdi çok önceden hatırlarsınız, burada bir tane boss kesmiştik. O boss'un aynısından yine orada var. Ama bu sefer buradaki o konuşup yardım istediğimiz adam yok. Daha da kötüsü bunun yanında bakın o morludan var. Şurada bakın tam karşıda duruyor. Şimdi önce şuradan bir gidelim. Buraya gelir mi o? Oo, sen geleceksin de ben göreceğim. Şöyle bir gidelim. Ya üstüme toz atıyor ya. Yanlışlıkla bir şeyler yaptım ama. Ben burada ölürüm. Çabuk çıkar mısın şuradan? Hayır abi, bu kadar salak ölemem burada. Bu kadar da değil. İki tane çapulcuyu öleceğim ya. Adam duvarın içinden ok atıyor bu arada. Güle güle. Az daha ölüyordum ya. Şunu al, şunu da al. Tamam, şimdi bakın burada birkaç tane adam, bir mini boss, bir de şu morludan var. Ya burada şu morluyu puppeteerlamayı deneyebiliriz. Ya onun dışında nasıl bir şey deneyebiliriz ben de bilmiyorum. Oo, bir şey geldi aklıma. Bu boss'ta oluyor mu bilmiyorum ama. Yo, ya da şey yapalım. Bakın şimdi. Olur mu bilmiyorum, bak hiç denemedim. Şimdi planı anlatayım önce de. Şimdi gizlilik sugar'ı basacağım. Sonra şu morluyu öldüreceğim. Öldürünce de bunu basıp smoke atacağım oraya. Sonra da o smoke'la gizlendiğim için boss'un da bir cambarını öyle bitireceğim. Arkasına geçip. Hadi bakalım.
Nerede? Ha şu. Şunu Blood Smoke yaptım mı? Yapmışım, tamam. Burada biraz hızlı olmamız lazım. Ha, dinleyelim. Hiç önemi yok. Ya da dinleme olduğunu hatırlamıyorum bile. Şimdi bakın. Oldu mu? Olmadı ki. Olmuyormuş. Çok güzel. O zaman başka bir şekilde deneyeceğiz. Ki aşağı yukarı aynı şeye denk gelecek zaten. Sen bir ok atarsan tamamdır. İsterseniz siz o morluyu puppeteer'lamayı deneyin. Ki bence o daha iyi olacak. Şimdi ben kaçıyorum ki boss'u arkalayabileyim. Ama tam da burada salak. Gel. Şu an ha. Şöyle bir... Oo! Evet abi çok güzel. Evet, canımın %600'ü gitti. Bir daha vurdum şöyle. Biraz postür tazeleyeyim. Ya bu boss'ta acele etmeyin ya. Hiç aceleye gerek yok. Çünkü bakın ne kadar vurduğunu görüyorsunuz. Ben burada eririm bu arada. Ha. Nasıl kaçtı lan oha. Ya bir dur ama artık ya. Aa niye öldün lan oğlum ya. Gelsin sen buraya dur. Tabii ki bir şey olmadı. Bence çok uzattın ha. Vallahi. Yani biraz fazla uzattın bence.
Ben işimi garantiye almayı severim arkadaş. Hadi güle güle. Aptalın oğlu. Şuraya buraya bu kadar zor boss koymuş. Öncesine 3 tane morlu herif koymuş. Bir de bunun yanına bir morlu herif daha koymuş. Hani yavaş. Şimdi yetmiyormuş gibi içeride de adam var. Daha bir tanesi bu. Diğeri de bunun beyazlısı. Yani aynısı. O şu an tam şu kapı gibi bir şey var ya, onun arkasında bu arada. Ya neyse. Şunu bir al. Siz şunu yapın hemen. Şunu. Şimdi rahat rahat ölebiliriz. Oradan beni vuruyor. Oğlum seni var ya bak. Ha, gördün mü? Gel. Oo, hadi bakalım. Bir de sana ölürüz. Tamam, başka burada ne varmış bakalım. Şurada bir şey var. Tamamdır. 3 tane item vardı. Üçünü de aldık. Burada bir gizli oda vardı. Belki hatırlarsınız. Şuraya yaslanınca oluyor diye. Orası yine orada. Ama biz itemleri aldığımız için orada zaten. Oraya girmenin bir anlamı yok. Bir skill'leri şey yapayım. Ha, ben şunu alacağım demiştim. O yüzden bunu alalım. Sonra 4 biriktirip bunu alırız. Şimdi boss'a geldik bu arada. Bu Lady Butterfly'ı kestiğimiz yer vardı ya, ileride gidiyorduk, merdivenden iniyorduk. Yine oraya gideceğiz. Oğlu orada bizi bekliyor. O yüzden şu an bütün parayı harcamamız lazım. Ya bu boss bence son boss'tan bile zor. Bir eve gidelim. Şu upgrade'lerde ne varmış bakalım bir daha. Şimdi bu 600'müş. Şu kaç istiyor? Bu malcontent, bir de bu. Bu iki kolda zaten aynı boss'ta işe yarayacak. Ve çok zor bir boss. İkisini de yapacağız. Şunu önce bunu yapalım biz. Oh, bütün para bitti. Güzel. Daha sonra da şu mızrağı alırız. Ya şu an bile alabilirim, para kırıp da yapmayacağım. Boss'ta ona gerek yok çünkü.
Her şeyi cool harcadık, bitti. Tamamdır. Tekrar Hirata Estate. Şurası. Birazcık daha gideyim boss'tan, oradan bahsedeceğim. Şurada bahsedeyim işte. Boss 2 phase. Postürü çok sağlam. Yani canını bitirmemiz gerekiyor biraz. Yani yarısını falan ama hani çok sık korunduğu için falan o da biraz zor oluyor. Ya bu boss belki de en uzun süren boss fight olacak. Bayağı yani uzun sürüyor yani. Postürünü kırmak çok uzun sürüyor. İki phase demiştik. Şimdi ilk phase'den bahsedeyim. Bu hani karakterler kılıcı omzunun üstüne koyup böyle Mikiri istediği bir ataklar oluyordu ya. Bunun aynısını o da yapıyor. Enma yapmıştı, Isshin Ashina yapmıştı, Genichiro yapmıştı. Yani neredeyse aynısı o animasyon. Ondan yapınca Mikiri atacağız ona böyle. O şeyin aynısını, o Mikiri istediği hareketin aynısını yine böyle durduk yere Firecracker attıktan sonra yapabiliyor. Önceki Owl yapmıştı ya, böyle bir kere bir Firecracker atmıştı bir anda. Onu yaptıktan sonra geri kaçıyoruz ya Firecracker'dan. Sonra o üstünüze Mikiri ile gelebilir. Sweep atak var iki phase'de de. Sweep atak ama hani üstünden böyle kafasına zıplama yapıyoruz ya biz. Onu bunda yapmak imkansız gibi bir şey. Çünkü çok değişik zıplıyor ve değişik atak yapıyor daha doğrusu. Hani böyle ileri gidiyor biraz. O yüzden onun kafasına inmek çok zor. Onu denemeye gerek yok. O yüzden siz sweep gördüğünüzde yeter ki zıplayın, yani yönü hiç fark etmez. Bunda çok sıkıntı bir şey var işte. Şu hareket var ya. Şu. Bundan yapıyor aynısından. Şöyle gecikmeli, yani şunun gibi. Onu yaparken ya onu parry'lemeye çalışın ya da ya parry'lemek işte biraz sıkıntı olabiliyor. En iyi çözüm, hatta en yararlısı, onu yaparken o animasyonun ortasında böyle sağına veya soluna gidip arkasına geçip arkasından vurmak. Ama o işte şöyle bir sıkıntı var bu harekette. O hareketin yaparken hemen sağına geçmeye çalışırsanız o hareketi yarıda kesip başka bir hareket yapıyor. Ondan hemen korunmanız gerekiyor. Öyle bir sıkıntı var. İşte ben onun zamanlamasını, o yanına geçmenin zamanlamasını ayarlayamadığım için genelde parry yapmaya çalışıyorum o harekete. Şey yine var. Önceki yolda da vardı ya, tekme atıp size tekme atıp sizden destek alıp havaya uçup şuriken atıyordu. Aynısı var. Hatta bu iki phase'de de aynen üstünüzden zıplaydıktan sonra şuriken atıyor. Yani tekmeden korunun, sonra şurikenden de korunun gitsin. Şey de var. İlk önceki yolda da vardı ya, dirseğiyle vuruyordu, sonra kılıcıyla vuruyordu, sonra firecracker atıyordu. Yani şöyle 1, 2, sonra geri zıpla. Ondan da bu şekilde kaçacağız. Dirseğiyle vuruyorsa anlayın ki bir kere daha kılıçla vurup sonra da firecracker atacak. Ondan geri zıplamamız lazım bu şekilde. Biz de thrust attack yapabiliyoruz ya şöyle tuşa basılı tutup veya hani belki sizin combat art'larda thrust attack yapan böyle ileri atılan bir hareket vardır. Bende yok. Mesela kullanmıyorum. Onları sakın yapmayın buna. Çünkü bu sefer boss size Mikiri atıyor ve Mikiri ile attığında yani canınızın %70'i falan gidiyor. Şimdi ikinci phase'den şimdi bahsetmeyeceğim. İkinci phase'in başına zaten direkt yeni bir hareket yapacak. Onu yaptığında oradan şey yaparız. Oradan devam ederiz. Hani daha anlaşılır olur. Şimdi Owl burada bekliyor bizi.
Burada bunda konuşabilirsiniz. Konuşunca hiçbir şey değişmiyor. Yine kombata giriyorsunuz. O yüzden benim tavsiyem burada direkt şunu alın. En sağlam vuran silahımız bu bizim. O yüzden direkt dalın gitsin şöyle. Bakın canının birazı gitmiş oldu. O sweep buydu işte. Ichimonji de bu. Aha, üçlü combo. Kaçtım, hemen üstüne koştum, vurdum bir tane. Çok hareketli. Yani öyle böyle değil ya. Bu üstüne zıplama hareketi yine aynı. Önceki olda da vardı. Pardon, bu tekme de bunda şuriken yok yok atıyor, şuriken atıyor. Hop, bu durduk yere firecracker. Ondan sonra Mikiri atabilirdi. Atmadı ama atabilir yani. Sanırım tekmeden sonra şuriken ikinci phase'deydi. İlk phase'de şu an iki kere yaptı ve atmadı ya. Tam emin değilim ama ikinci phase'de şuriken attığına eminim. Sweep. İkidir hareketini yarıda kesiyorum. Hop. Ha, Mikiri geliyor. Hemen geldi, gördüm. Ya Firecracker'ın oradan Owl'u görmek çok zor olabiliyor. Yani Firecracker attıktan sonra gözünüz hemen Owl'u arasın. O kılıcı omzuna doğru çekiyorsa anlayın ki Mikiri gelecek. Ben de demin son anda gördüm yani. İşte bunu sağına veya soluna geçmeniz gerekiyor. Zamanlamasını ayarlayıp. Dedim ki ben yapamıyorum onu. O yüzden parry denemek daha kolay geliyor bana. Parryledim işte. Oğlum bir dur lan. Bu da sweep'ti. Ne bekliyorsun? Üçlü combo. Güzel, tamamdır. Şimdi bu phase'de işte bakın. Şimdi bakın baykuş gelecek buraya. Ha bakın şimdi baykuş geldi. Baykuş gelince, baykuş aslında oyunda hep var. Sağda hep dolaşıyor. Baykuşu takmanıza gerek yok ama Owl ne zaman kaybolursa, ki şimdi kayboldu, o zaman baykuşu takip edin. Çünkü Owl baykuşun içinden çıkıp direkt üstünüze atak yapacak. Yani şu an görünmez oldu ya. Şimdi yapacağınız şey baykuştan kaçmak. Çünkü o baykuş olarak üstünüze gelip üstünüze inmeye çalışacak. Siz baykuştan kaçın. Sonra Owl eski haline dönünce gidip dalarsınız. Onun dışında Owl bu baykuşu eline alıyor. Sağ, yok sol eline alıyor. Ondan sonra baykuş böyle alevli bir şekilde üstünüze geliyor. Öyle olduğunda Çapraz bir şekilde alevin üstünden zıplayın. Sonra her zaman bu oğlu hareketin sonrasında her zaman thrust attack yapıyor. Yani Mikiri istiyor. Her zaman ama. Alevi attı, ondan sonra direkt Mikiri'yi yapın üstüne. Eğer o Mikiri'yi tutturamazsanız sonra oğul böyle havaya çıkıp döne döne falan vuruyor. Onlardan parry yapmak biraz zor. O yüzden o alev baykuşundan sonra Mikiri yapmak çok çok iyi olur. Böyle işte bu ikinci phase'de gelen baykuş hareketleri bu şekilde. Şimdi deneyelim bakalım. Bakın şu an baykuştan kaçıyorum. Kaçamadım. Of, son anda kaçtım. Böyle ara sıra da kayboluyor işte. Sonra yine baykuşa dönüşüyor. Mikiri geliyor. Bakın shuriken attı. Şu an baykuşu takmanıza gerek yok. Baykuş hiçbir şey yapmıyor. Bazen bu hareketten sonra oğul kaybolabiliyor. Firecracker attıktan sonra baykuşa dönüşebiliyor yani. Hop. Kayboldu bakın. Odak da zaten kendiliğinden gidiyor. Ben şöyle baykuştan bir kaçayım da. Hop. Mikiri geliyor. Tamamdır. Üçlü combo. Üçlü combo. Kayboldu bakın. Şimdi baykuşu takip edin. Ve kaçın. Hop. Tamamdır. Üçlü combo geliyor. Hop. Baykuş oldu evet. Şöyle kaçayım. Heh, tamam. Şöyle. Mikiri geliyor. Of var ya son anda. Oo. Evet çapraz zıplayacağız şimdi bakın. Mikiri geliyor. Tamam sıkıntı yok, yetişmedi. Yetişseydi sorun olurdu zaten. Ya bu hareketi ne güzel hiç yapmıyordun ya. Evet yine görünmez oldu. Baykuştan kaçın. Of tamam.
Yine görünmez oldu. Uf, oradan vurmaz herhalde. Çık lan baykuş. Aa, yine çapraz zıplayacağız. Yine Mikiri atacağız ve öldüreceğiz. <laughs> Hop.
さらば。せがれに破れるか。
Bana hiç vurdu mu ya? Galiba vurmadı ha.
心地よいものだ。
10.000 XP'mizi alalım. Bir memory. İşte bu da öbür son için lazım olacak. Kupa peşinde değilseniz bu boss'u öldürmek zorunda değildiniz. Onu demiştim zaten önceden. Şimdi hemen atak power'ımızı bir arttıralım. Tamamdır. Şimdi paramız da yok. XP'miz iyi. Şimdi yeni bir mekana gideceğiz. Bambaşka bir mekana. Oraya gidelim. Başında kapatalım. Çünkü oranın başında da yine bir ana boss olacak. Şimdi şeye gidiyoruz. Corrupt Monk öldürmüştük ya. Çok önceden. Ashina Depths, aynen şu Wedding Cave'dir. Buraya gideceğiz. O Corrupt Monk'ı burada kesmiştik birkaç video önce. Bayağı oldu da. Şimdi buradan gidelim. Ya işte bu Owl'u kesmek istemiyorsanız buraya geliyoruz. Buradan devam edeceğiz. Benim amacım tek bitirişte o save yedekleme taktiğini alarak tüm sonları göstermek. O yüzden ben Owl'u kestim yani. Siz diyorsanız ki ben öbür sonu bir dahaki oynayışta yaparım. O zaman Owl'u kesmeyin. Sonraki oynayışınızda o zaman kesersiniz. Yani save taktiğini yapmazsak zaten yedekleme olayını oyunu 4 kere bitirmemiz gerekiyor. Çünkü 4 son var. Bu bir şey değil. Şimdi şuraya gidelim. Şurada bakın pray yazıyor. Basın. Burada çok garip bir ara sahne var. Ondan sonra bizim mekan değişiyor. Ben geçiyorum. Evet, bambaşka bir yere geldik. Ha, bu saman kalıklı şey bizi taşıdı buraya. Şimdi şöyle gidelim. Şuraya hop. Tamamdır. Pellet'ı da aldık. Şurada hemen bir idol var. Ana boss burada bu arada. <laughs> Şuradan yürüyorsunuz. Şu ağacın oraya falan gelince üstten iniyor üstünüze.
Tabii ben burada bırakacağım videoyu çünkü yani bir gün ya bir video bir ana boss yeterli bence. Dinlenelim öylesine. Şimdi işte burada bırakıyoruz. Bir sonraki videoda şuradaki Corrupt Monk'u keseceğiz. Bu hakiki Corrupt Monk. Önceki hayalet gibiydi ya. Şimdi harbisiyle kapışacağız. Onun taktiklerinden falan bahsedeceğim sonraki videoda. Şimdilik bırakıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.